Fraktallar. Kelime olarak fraksiyon, yani parçalanmak, parçalı yapıdan geliyor kökü. Geometri ve fizik açısından bakıldığında ise çok daha önemli bir şeye denk geliyor. Fraktallar yapısı boyutuyla orantılı olmayan geometrilere denir. Fraktal geometriyi internetten araştırabilirsiniz. Aynı zamanda bir sanat, fraktal sanat diye bir şey var. İnternette bununla ilgili birçok veri, bilgi bulabilirsiniz. Evrenimizin birçok alanında fraktal yapıyı görüyoruz. Galaksilerde, su damlacıklarında, kristallerde, kısacası türbülans hareketini yapan her ortamda fraktal geometrilere rastlıyoruz. Bunların nihayetinde ulaştığımız nokta da şu. Evrende bazı düzenler evrenin dibine kadar girdiğimizde, yani atom altı düzeye geldiğimizde bile değişmemekte. Fraktal geometri her ne kadar düzenli bir dizilime vurgu yapsa da, yani sarmal içinde, sarmal içinde, sarmal içinde, sarmal gibi böyle düzenli düzenli yapsa da fraktal yapı düzensizlikte de aynıdır. Düzensizlik de fraktal yapıdadır. Yani evrendeki geometriler düzenli veya düzensiz fark etmez, her zaman fraktal bir yapıya eğilim göstermektedir. Çünkü enerji küçüldükçe, enerji dağıtımı azaldıkça enerjinin türü değişmemektedir. Türü değişmeyen enerjiler de sonucu değişmeyen etkilere maruz kalır ve sonucu değişmeyen tepkiler alır. Fakat bu şey anlattıklarımla bir yerde çelişiyor. Yani ben tüm evrenin bir gölge olduğundan bahsediyorum. Bundan birkaç hafta önce de bunun üzerine konuştum. Tüm evren bir gölge, tüm bu gördüğümüz bir illüzyon diyorum. Peki bu kadar düzenli bir yapı varsa veya düzensizliğin bile düzenli olduğu bir yapı varsa nasıl bir illüzyondan bahsedebiliriz? Yani biz bu kadar zeki miyiz? Biz böyle bir illüzyon mu hayal edebilecek kadar mükemmel bir zihnimiz var? Bizim bilinçaltımız bu kadar fraktal geometri oluşturacak kadar ayrıntılı bir illüzyonu nasıl kafasında oluşturabilir? Bu soruya cevabı matematikte oyun kuramı denilen bir kuram var, o veriyor. Oyun kuramı diyor ki iki veya daha fazla karar mekanizmasının bulunduğu sistemlerde kararlar birbirlerini etkilediklerinde ortaya çıkacak matematiksel sonuç hesaplanabilir. Yani bir satranç maçında benim oynadığım taşlar karşı taraftaki oyuncunun oynadığı taşları etkileyecek ve bir şablon ortaya çıkartacaklar. Benim alacağım kararların hepsinin ihtimali karşı taraftan alacağı hepsinin ihtimalleriyle birlikte kesişecekler ve bir ağaç oluşturacaklar. Bu ağaç öngörülebilir bir ağaçtır. Hatta şöyle diyebilirim. Benim alacağım kararların ne olduğunun önemi yoktur. Çünkü benim alacağım kararların hepsine verilecek olan kararların şablonda yeri vardır. Şimdi bu oyun kuramını gözlemcilere, evrenimizi gözlemleyenlere ve bizlere yönelttiğimizde elimize şu geçiyor. Bizim gözlemleyeceğimiz bütün her şey, yanımdaki veya sizin gözlemleyeceğiniz her şey bir şablon içerisine oturtulduğunda gözlemcilerin birbirlerini etkilediklerinde kararları da birbirlerini değiştireceğinden dolayı elimize korkunç büyüklükte bir ağaç geçecektir. Yani ben gözlemlediğim evrenin kararını verirken şu an bir kameraya bakıyorum. Bu kararı verirken sizin gözlemlediğiniz evrende verdiğiniz kararlardan etkilenmekteyim. Ve bu da neredeyse sonsuz derecede büyük bir şablonu elimize getiriyor. Ve bu şablon baktığınızda en tepeden en ayrıntılı haline kadar eşit düzensizliktedir. Bu şablon baktığınızda evren kadar fraktal bir yapıya sahiptir. Ve bu şablon baktığınızda illüzyonun nasıl bu kadar ayrıntılı olabileceğinin cevabını verecektir. Gözlemciler tek bir gözlemci gibi davranmadığı için birden fazla karar mekanizmasına sahip oldukları için ellerine fraktal bir evren geçmekte ve bu da illüzyonun bu kadar ayrıntılı olmasını sağlamakta. Gözlemcilerin sayısını biliyor muyuz? Veya şöyle sorayım. Gözlemciler derken ler dememe gerek var mı? Tek bir gözlemci yeteri kadar fazla gözlem yapmış olsaydı ve bu gözlemleri birbirlerinden ayrı kararlarda kullanmış olsaydı elimizde yine bu şekilde bir illüzyon kalmaz mıydı? Biraz karışık oldu aslına bakarsınız. Demek istediğim şey şu. Biz kendi kendimizi kumpasa sokup kendi kendi zekamıza şaşırıyoruz. Ne kadar mükemmel bir evren, öyle değil mi? Ne kadar garip, ne kadar çok ayrıntısı var, öyle değil mi? Değil.